Yeni videodan herkese merhaba. Ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Aldığım mesajlar üzerine böyle pratik, kafa karıştırıcı olmayan kontür, bronzer, allık falan böyle e, bu adımları atlayacağımız günlük nasıl pratik bir makyaj yaparız? Ben çok fazla makyaj bilmiyorum Merve, kafam karışmadan anlatır mısın diye mesajlar gelmiş geçen hafta. Ben de bu istekler doğrultusunda bu videoyu çekeyim istedim. O yüzden bugün yeni başlayanlar için böyle sade, kısa, tertemiz bir makyaj yapacağız. Videoya geçmeden önce beni Instagram'da takip ederseniz çok mutlu olurum. Orada birazcık daha anlık iletişimde oluyoruz çünkü. Şimdi videoya geçelim. Şimdi yüzümü nemlendirdim ben ama baz olarak çok fazla kafamızı karıştırmadan nemlendirici güzel bir baz alıyorum. Bu da Revolution'ın Miracle Cream'i. Fondöteni cildinizde çok güzel tutuyor bence. Çok güzel gösteriyor. Hemen şöyle bazımı uyguluyorum. Böyle güzel, nemlendirici, fondötenin güzel tutunmasını sağlayacak, cildinizde bütünleşmesini sağlayacak bir makyaj bazı. Yani burada kullanacağım malzemelerle doğru düzgün aynaya bakmadan bile makyaj yapabilirsiniz. Bazım emilirken şöyle birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Şu an Revolution Pro ürünleri Rossmann'da hala satılıyor mu bilmiyorum ama bulursanız bu baza mutlaka bir şans vermenizi isterim. Ya da sadece nemlendirici işte Bobbi Brown'un da var, Charlotte Tilbury'nin de var. Daha önce Maybelline'in de böyle bir makyaj bazı vardı mavi tüpte. Onu da çok beğenerek kullanıyordum. Bu tarz nemlendirici makyaj bazları birçok markada mevcut zaten. Şu an benim elimde bu Revolution Pro olduğu için ve performansından çok memnun kaldığım için bunu gösterdim. Şimdi benim burada kullanacağım ürünler kendi cildime uygun ürünler. O yüzden çok daha kuru ciltliyseniz, ne bileyim ya da çok daha yağlı ciltliyseniz bunları birazcık kendinize revize etmeniz gerekir. Cildim karma olduğu için kullanacağım ürünler daha çok karma cildin, belki birazcık yağlı cildin sevebileceği ürünler kullanıyorum. Böyle stick fondötenler kullanmayı çok pratik buluyorum. Hiç yormadan, hemen böyle pıt pıt dediğim gibi bakmanıza bile gerek yok aynaya. Herhangi böyle bir pofuduk ve tok bir fırçayla hemen cildime yayıyorum. İsterseniz burada B B krem de kullanabilirsiniz. Benim Dior'u seçmemin sebebi çok kolay dağılması. Kat uyguluyorum. O da incecik, kendi teniniz gibi güzel bir efekt veriyor. Ama sevdiğiniz bir B B kremi de tabii ki uygulayabilirsiniz. Benim için göz altlarının kapatıcılığı çok önemli. O yüzden bu Estee Lauder'ın Double Wear kapatıcısını kullanacağım. Gözümün iç köşesine ve dış köşesine şöyle iki nokta koyuyorum. Yine bunu fondöten fırçamla uygulayabilirim. Ee, sadece bu çok çabuk kuruyor. Çok çabuk sabitleniyor. O yüzden bir tık hızlı olmakta fayda var. Göz kapağıma da geçiyorum. Dediğim gibi sabitleniyor. Göz kapağınız yağlıysa bu aşamayı siz de yapabilirsiniz. Ama bunu her kapatıcıda yapmıyorum göz kapağımı. Bu birazcık daha kuru yapıda bir kapatıcı olduğu için, daha çabuk sabitlendiği için bu şekilde uyguluyorum. Acele etmem gerekiyorsa mutlaka açık renk farlar kullanıyorum. İsterseniz böyle eye tintler, isterseniz de böyle kalem farlar bu noktada bence çok kurtarıcı. Bunların açık renklerini tercih ediyorum tabii ki.
Hemen şöyle Armani'nin böyle sütlü kahve tonunda bir farını uygulayacağım tüm göz kapağıma. Daha sonra da bir karıştırma fırçası alıp şöyle dağıtacağım. Hatta parmağınızla bile yapabilirsiniz bunu. Bu noktada çok efor sarf etmeniz gereken ürünler değil bunlar. Aynı şekilde diğer gözüme de geçiyorum. İsterseniz biraz da fırçanızı alıp göz altınıza geçebilirsiniz. Yani şöyle elinizle bile düzeltebileceğiniz farlar. Sonrasında zaten çok güzel sabitleniyor. İsterseniz böyle de bırakabilirsiniz. Ben bir de üstüne böyle bu ışıltılı olan rengi uyguluyorum. Böyle gözümün ortalarına özellikle. Onu da şöyle parmağımla pıt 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 diye şöyle güzel bir boyut kazandırıyor. Tam ort göz kapağımın orta kısmına. Ama Merve, bu bana yetmez. Ben bir tık daha gözümün belirgin olmasını istiyorum diyorsanız şöyle dayanıklı bir siyah kalemiyle üst göz çizginize içeriden bir Hollywood eyeliner uygulamanızı öneririm. Yani o kirpiklerdeki doluluk hissini çok güzel veriyor. İçinize ben yarım siyah kalem de çekebilirsiniz. Ama bence bu üst kirpik diplerinize geçtiğiniz Hollywood eyeliner'ı ben çok seviyorum. Hiç kirpik kıvırıcı kullanmayalım, kısaca hemen halledelim işimizi diyorsanız kirpiklerde bu Maybelline'in Lash Sensational Body maskarasına ben bayıldım. Hatta hem reel olarak, belki burada short olarak paylaşmışımdır, hem de storylerde bahsettim. Ben ikinci katı da geçtim ama e, ikinci kattaki duruşu değil de ben bu sade duruşu ve tek tek ayırma efektini tek katta daha çok beğendim. Alt kirpik diplerinize de geçebilirsiniz. Ama ben bugün alt kirpik diplerime maskara geçmeyeceğim. Hani önce kaşlarımı boyayayım, tarayayım, sonra kaş jeli süreyim, bu iki adımda uğraşmak istemiyorum diyenler için renkli kaş maskaralarını önereceğim. Anastasia'nın var, işte Maybelline'in, L'Oreal'in bir sürü renkli kaş maskaraları var. Tek adımda bunları halledebilirsiniz bu ürünlerle. Şu an bende Revlon'un bu renkli kaş maskarası var. Şöyle kaşlarımı hemen bununla tararım. Tek adımda hem doldurmuş hem de güzelce taramış ve sabitlemiş oluyorum. Kaşları da hallettik. Gelelim ruj ve allığa. Yüzümde bronzer, kontür, allık nereye yapacağım bilmiyorum Merve diyenleriniz oluyor. Bence bunlar için böyle bu doğal tonlarda allıklar kullanılabilir. MAC'in Glow Play'lerinden So Natural rengi bunun için bence çok güzel bir renk. Bir de yine aynı şekilde MAC'in Sunbasque allığı var. Bu da toz versiyonu. Glow Play'leri çok gösterdim. O yüzden MAC'in Sunbasque'ini göstereceğim. Şöyle büyük pofidik bir fırça alıyorum. Hemen fırçamı allığıma gezdiriyorum. Fazlasını kapakta atıyorum. Hemen yüzümün şöyle dış çerçevesine bronzer, allık Oy. Yüzümü ısıtmak için şöyle uyguluyorum. Çok güzel bir renk bence. Hafif ışıltılı bu arada. Hafif de burnumun üstüne geçiyorum şöyle. Daha böyle tamamlıyor makyajı. Bence en güzel adımlardan bir tanesi açıkçası bu Joker allıklar. Çok seviyorum ben bunun rengini. Böyle güneş öpücüğü rengi. Bence hemen makyajın havasını değiştiriyor. Gelelim dudaklara. Böyle pratik makyajlarda kullanmayı en çok sevdiğim ürünler balm yapıda rujlar. Bugün Y S L'in iki yüz ikisini uygulayacağım. Hiç bakmadan bile uygulayabileceğiniz rujlar. Sabitleme spreyi, pudra falan kullanmaya gerek duymadığım bir makyaj bu benim. Çünkü zaten krem ürünleri kullandıktan sonra yüzümüze ince bir toz allık geçtik. E, kapatıcım da zaten bu noktada pudralama istemeyen bir kapatıcı kullandım. Dolayısıyla o adımları atlayabiliyorum. Bu Armani farların gözümün üstünde gün boyu kalacağına da eminim. Bu makyajla bütün günümü geçirebiliyorum. Sadece rujunuzu tazelemeniz gerekecek. O kadar. Ürünler hakkında sorularınız varsa yine yorumlarda buluşuruz, konuşuruz. Hepinizi öpüyorum.